Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Agario oynuyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Bu Agario'nun ilk bölümü arkadaşlar. Şuradan. İnşallah ben, bizi yemezler. Bak baba geliyor bir tane ama yemeyecek. Görüşürüz. Oğlum da ben bunu arkadaşlar aslında bilgisayarda daha güzel oynarım da. Bir dakika git kanka. Git sen git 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 ya git. Of yedi. Of bir de ordu gibi toplanıyor. Bazenleri beni connecting yapıyor. Hmm, büyümem lazım. Bana Türkiye olacak bak. Kamil'e bak. Beni yiyor ya. Türkleri yiyor. Ahlaksız. Neyse arkadaşlar. Evet. Şuradan birazcık daha yiyelim. Ya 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 ya. Büyü abi büyü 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 büyü. Bir şey yapamaz. Killman'in yavrusuymuş. Da Killman kendisi. Yedik. Ya abi Connect'un yapma işte. Abi Connect'un diye bir şey var. Kendini seni alıyor adam. E, e, yanına çekiyor seni. Şu anda kaçıncıyız? elli dokuzuncuyuz. Hmm. Oğlum. Vay. Adamdaki taktiğe bak. Ayrıl ayrıl ayrıl. Connect'un yapma. Ayrıldık böyle biz. Evet gördüğünüz gibi. Tamam ya kanka sen beni. Benim için fark etmez. Ayrılalım biz bir. Dilerseniz de bir dakika. Lan nereye gidiyorsunuz siz lan? Connect'un. Üçgen atın yeni mi geldi bu oyuna ya? Timdir nedir? Ah yedi ikimizi de. Aa, abi. Nasıl yiyorsun ya? Aa yeni şeyimiz geldi arkadaşlar. Skinimiz. Level onda da yenisi açılacakmış. Skinimiz evet. Gördüğünüz gibi yeni skinimiz var. Artık. Lan oğlum. Ne öyle? Oha beyler. Beni hayvan gibi çekti. Gö göstereceğim yani. Ama o da çok büyük işte. Oğlum ya. Beyler bir dakika ben yer değiştireyim.
Şu anda seksen dördüncüyüz. Oğlum ya git. Git ya. Adamlar şey biliyor. Ben daha bugün başladığım için bak bak direkt connecting yapıyor. Oyuna başlıyorum, adam beni connecting yapıyor. Bak yedi. Gördünüz. Kötü gün ya. Oğlum ya yeme ya. Git. Git başımdan. Oha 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 oha. Yavaş. Yavaş ya git bak. Vallahi git. Git ya. Ay yemedi. Yeme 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 yeme. Yemedi. Yemedi. Oğlum bak git başımdan, kaçıncı? altmış birindeyim. Abi ya git ya. Bir de dakika bir kasıyor arkadaşlar. Oğlum bak. Ailece toplanmayın lan. Ne de. Hadi bu son kez oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim. Bakayım kanki. Gel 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 buraya gel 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 gel. Bari seni yiyeyim ya. Zaten kimse yemiyorum. Ay yedi onu. Dağılalım biz bir. Tamam ben de kalayım şu. Aa. Neyse arkadaşlar, ee, bugünkü videoda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.